Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından Kadınhanı'nın kalbi konumunda olan Ünver Mahallesi'nde hayata geçirilen kentsel dönüşüm alanlarında sona gelindi. Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Kadınhanı Belediye Başkanı İrfan Karaca ile birlikte kentsel dönüşüm alanında incelemelerde bulunarak projenin son durumu hakkında bilgi aldı. Başkan Altay, yetmiş daire ve otuz ticari olmak üzere toplam yüz bağımsız bölümün yer aldığı alandaki çalışmaların Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile birlikte yürütüldüğünü anımsattı.
Yaklaşık yüzde doksan aşamaya geldik. İnşallah bahar aylarıyla birlikte hak sahiplerine dairelerine ve dükkanlarını teslim edeceğiz. yetmiş daire ve otuz ticari alandan oluşan bu bölüm Büyükşehir Belediyemiz Çevre Şehircilik Bakanlığı ile birlikte yürüttüğü bir kentsel dönüşüm çalışması.
Başkan Altay, Konya'yı dirençli bir şehir haline getirmek için yoğun bir çaba sarf ettiklerini vurguladı.
Ülkemizin tamamında insanların güvenli evlerde, güvenli konutlarda yaşamaları için büyük bir kentsel dönüşüm seferberliği var. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak özellikle deprem riskinin yüksek olduğu Akşehir, Ilgın, Kadınhanı aksında da çalışmalar yürütüyoruz. Kadınhanı'nda da çarşı merkezinde, Kadınhanı'nın kalbinde yapmış olduğumuz bu proje hem çevre düzenlemesi, peyzajı, e, güvenliği ve mimarisiyle Kadınhanı'mıza değer katan bir iş oldu. Emeklerinden dolayı Kadınhanı Belediye Başkanımıza e, teşekkür ediyorum. Birlikte baştan beri süreci yürütüyoruz. Ayrıca bütün kentsel dönüşüm faaliyetlerimizde bize destek olan Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a şükranlarımı sunuyorum. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak merkezde ve ilçelerimizde kentsel dönüşüm çalışmalarımıza bundan sonra da kesintisiz bir şekilde devam edeceğiz. Böyle güzel güvenli konutlarda oturmayı tercih eden, bizimle anlaşan ve süreçte yüzde yüz mutabakatla süreci yürüten Kadınhanlı hemşerilerimize de ben teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Kadınhanı Belediye Başkanı İrfan Karaca da projenin Kadınhanı'nın merkezini değiştirecek vizyon bir proje olduğunun altını çizdi.
Uğur İbrahim Altay Başkanımıza desteklerinden dolayı, Murat Kurum Bakanımıza desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah proje tamamlandığında Kadınhanı'mızın hak ettiği muntazam evlere kavuşacaktır. Çarşı merkezi güzel bir vizyon projeyle desteklenecektir.
Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından Kadınhanı'nın kalbi konumunda olan Ünver Mahallesi'nde hayata geçirilen dönüşüm projesi otuz bir bin dört yüz metrekare alanda iki etaptan oluşuyor.